Teyzem güle güle kullan. Evi gördün mü?
Gördüm, çok hayırlı olsun.
Güzel mi? Allah hayırlı eylesin.
Milletimize
Sağ ol.
Milletimize zarar vermesin Allah'ım.
Allah razı olsun
Sağ
Sağ ol.
herkesten.
ol oğlum, kadın Allah.
Sağ ol anne. Sağ ol. Allah hayırlı eylesin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sayın Valim hoş geldin.
Nasıl daire?
Allah razı olsun hepinizden, devletten, milletten, sizlerden de
Güzel oldu değil mi? Sağ ol.
Valim hoş geldiniz.
teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Güle güle oturun inşallah. Vallahi böyle teslim ettikçe sizler mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz.
Çok mutluyuz Sayın Valim.
Allah hep mutlu etsin. Allah bir daha bize o altı Şubat gibi asırların en büyük depremini yaşatmasın.
Bir daha inşallah yaşamayalım Sayın Valim. Aynen öyle.
İnşallah. Dileğimiz o Cenab-ı Allah. Düziçi ilçemizin Karagedik köyündeyiz. Karagedik köyünde hemşerilerimize on iki deprem konutumuzu teslim ettik. Deprem konutlarımız gerçekten çok sağlam, ömürlük, standartları çok yüksek. on dokuz ton demir kullanılarak yapılan konutlarımız en iyi şekilde, en sağlam şekilde yapıp teslim etme gayret içindeyiz. İnşallah diğer kalan konutlarımızı da teslim etmek için gayret ediyoruz. Kıymetli hemşerilerimizin huzur içinde, sağlık içinde, mutluluk içinde hep mutlu olsunlar. Onları mutlu görmek, onların gülümsemelerine neden olmak bizim için büyük bir mutluluk. Allah milletimizden razı olsun. Allah Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Çevre Şehircilik Bakanımızdan, İçişleri Bakanımızdan, AFAD'ımızdan razı olsun. Allah bir daha bize böyle depremler yaşatmasın. Konutlarımız hayırlı, uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Çok Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sizden de.
Çok sağ olun.
Allah yokluğunuzu vermesin.
Sayın Valim.
Cemi cümlemiz.
Ya siz böyle mutlusunuz ya, bize yeter. Çalışma azmimiz on kat daha artıyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok mutluyuz.
İyi ki varsınız.
Devletimizden,
Ben